Şampiyonluk karşılaşması onun kariyerindeki en büyük maçtı. Eğer kazansaydı Floyd Mayweather'ın rakibi olacaktı. Selçuk Aydın şimdi Gürcü rakibiyle karşı karşıya gelmek için ringde.
Welcome in Ratingen.
Şimdi karnına çalıştı. Sağ sol direkler. Gürcü boksör sol direk denedi. Kapandı Selçuk. Sağ sol direk aparkat. Gürcü boksör Nodar Selçuk'un üzerine gitmek istedi. Selçuk'tan bir mideye sağ. Sonra sağ kroşe yine. Üzerine bastırdı. Aparkat denemesi var. Hakem kafayı kaldır. Yenilgisiz gelmişti İstanbul'a. Mağlubiyetle dönmüştü Rumen boksör. İşte gümüş kemer maçlarıydı onlar. Sağ kroşe. Amatör kariyerinde de hafif siklette iki bin dört Avrupa şampiyonu, iki bin ikide finalist. İyi başarılar yakaladı Selçuk. Hem amatörde hem de profesyonel kariyerinde. Sağ sol direkler devam ediyor. Sol direk. Sol kroşe ama bunlar çok etkili değildi. Derken Gürcü boksörden bir kontra sürpriz yumruk geldi. İkinci roundda tamamlandı. Sert yumruklarla bertaraf etmek niyetinde Selçuk. Gürcü boksörden de aradan birkaç tane etkili yumruk geldi. Selçuk rakibinin peşinde. Sağ kroşe süper. Ensesine bastırdı. Karaciğere yöneldi. Yine dirseğiyle kapattı orada Gürcü. Boşluğunu da çok iyi kapatıyor. Gövdesini adeta kale gibi kapatmış vaziyette Gürcü boksör Nodar Robakidze. bin dokuz yüz doksan dört doğumlu, henüz yirmi bir yaşında. Nodar Robakidze genç bir boksör. Süper Selçuk, harika. Sağ aparkat gerçekten çok iyiydi. Başarılı yumruklar geliyor. Sağ kroşe yine, bir de sol geldi. Nodar Robakidze Gürcistan'da, İtalya'da, İngiltere'de, Fransa'da maçlara çıktı. Almanya'da ilk kez ringe çıkıyor. Selçuk'un karşısında bu da onun talihsizliği olsa gerek. Sağ sol kroşeler devam etti. Bir tane daha sağ geldi ama kafasını sıyırdı geçti Gürcü boksörün.
on beş bin nüfuslu Borkomi kasabasında yaşıyor Nodar Robakidze. Ahmet Öner'in organizasyonu Arena Box Promotion'da Almanya'da Türk boksörlerimiz ringe çıkmış vaziyette. Selçuk Aydın, birazdan da Avni Yıldırım. Sağ kroşe. Bir sol denemesi. Bir sağ kroşe daha. Arka arka ikincisi. Selçuk rakibini yatırabilmek için o kadar sert yumruklar deniyor ki ama yıkılmadı bir türlü.
Bravo aslanım.
Beşinci roundda bu şekilde sona erdi. Giderek alevlenen, sertleşen bir beşinci round.
Maşallah, devam et. Aynen. Sakin ol.
Beşinci roundda yine iki boksörün de hareketli olduğunu görüyoruz. Selçuk ilk saniyelerde acele etmiyor sürekli. Bunu yaptı maçın başından beri. Yakaladığı anda rakibini sert yumruklarla bertaraf etmek niyetinde Selçuk. Gürcü boksörden de aradan birkaç tane etkili yumruk geldi. Selçuk rakibinin peşinde. Sağ kroşe süper. Ensesine bastırdı. Karaciğere yöneldi. Yine dirseğiyle kapattı orada Gürcü. Boşluğunu da çok iyi kapatıyor. Gövdesini adeta kale gibi kapatmış vaziyette Gürcü boksör Nodar Robakidze. Evet, beşinci roundun sonunda Selçuk Aydın'ın rakibi devam edemiyor sevgili izleyiciler. Selçuk Aydın kazanıyor. Geri dönüş mücadelesinde etkili bir oyunun ardından rakibini mağlup etmeyi başarıyor Selçuk Aydın, Trabzonlu boksörümüz. iki bin on beş yılında dokuzuncu maçına çıktı Gürcü boksör. Kaybediyor. Bakın birçok yenilgisiz boksöre karşı Hiç nakavt olmamıştı. Ama Selçuk Aydın onu nakavt etmeyi başarıyor. Geri dönüş, işte hoş geldin lafı çok yakıştı. Çünkü o on yedi Mayıs iki bin on dörtten bu yana ikinci maçı bu Selçuk'un. Artık daha sık maçlar yapması dileğiyle diyoruz. Şimdi Avni Yıldırım'ın mücadelesi başlayacak. Yönetmenim beni uyarıyor. Kısa bir reklam arası, bir dakika kadar sonra buradayız.
Retired after round five. And so, winner by T K O, Selçuk Aydın.
Selçuk Aydın kazanıyor. Selçuk kariyerinde yirmi sekizinci galibiyetini, yirmi birinci nakavtunu yapmış oldu. otuz birinci maçında. Selçuk Aydın kazanan isim. Kısacık bir ara daha var. Sonra sizlere çok sürpriz bir görüntü ekranlara getireceğiz. Biliyorsunuz yarın akşam olağanüstü yine İngiltere'den, Manchester Arena'dan büyük bir boks gecesi var. Onun tartısında bir olay yaşandı. Onları da ekranlara getireceğiz. Selçuk Aydın omuzlarda. İşte Türk bayrağımız. Yeniden başladık diyor Selçuk. Evet. Yayınımız devam ediyor sevgili boks severler.